Öğrenci köyünün girişi bu şekilde. Etrafta böyle gözüküyor. Burada güvenliğin yanından kartlarımız var. Öğrenci kartlarımıza bir şey yüklüyorlar. Onlarla geçiş yapıyoruz. Korona yüzünden ziyaretçi alımı yoktu ilk başlarda. Şu an var. E, saat ona kadar kalabiliyor arkadaşlarınız. Önceden on iki idi. O şekilde. Güvenliğin oradan geçtikten sonra karşınıza böyle bir yer çıkıyor. Ee, sağ tarafta genel olarak kız blokları var. Sol tarafta da erkek blokları var. Burada köyün müdürlüğü var. Buraya kargolarınız falan geliyor. Genel olarak işlerinizi burada hallediyorsunuz. Ee, şunu da söyleyeyim. Köye sadece P T T kargo, kargo bırakıyor. Gerisini sizin kapının önünden almanız gerekiyor. Güvenliğe bırakmıyorlar. Bu taraflarda ortak alanlar var. Oralarda oturabiliyorsunuz. Genelde akşamları şarkı söyleyenler falan hep oluyor. Müdürlüğü burada. Sonra bu tarafa dönünce burada ortak bir alan var. Burası bayağı serin ve güzel oluyor bence. Ee, önceden de buralarda kuaför market tarzı şeyler varmış. Ama şu an kapalı. Yani ben de bu yıl geldiğim için daha bilmiyorum. Ee, köyün müdürlüğünün girişi de şu tarafta. Böyle. Ee, binaların isimleri de erkeklerin binaları ağaç isimleri. Kızların binaları da çiçek isimleri. Ve genel olarak çiçeklerin rengine boyamışlar. Çiçek ve ağaçların rengine boyamışlar. Köy bayağı bir yeşillik bir yer bence. İlk girdiğimde ben çok sevmiştim etrafı. Siz de seversiniz diye düşünüyorum. Öyle ortak alana geldiğimizde de burada bir sürü banklar var. Yine yeşillik. Ee, bu kenarlarda arabalarınızı koyabileceğiniz yerler var. Girişte kayıt ettiriyorsunuz arabalarınızı ve arabalarınızla da giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Böyle. Şu.
Etrafı gezerken size kısaca fiyatlardan da bahsedeyim. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında üç kişilik odanın fiyatı yedi yüz altmış T L, depozitosu bin T L. Tek kişilik odaların fiyatı da bin üç yüz T L, depozitosu bin altı yüz T L. Ama zaten siz yeni gireceğiniz için size tek kişilik odalar çıkmaz muhtemelen. Onları üst sınıflara veriyorlar. O yüzden üç kişilik odanın fiyatına bakabilirsiniz. Yani yedi yüz altmış T L.
Ee, bu binalardan bu defne, bu da akasya. Bu ikisinde çamaşırhanelerimiz var. Ee, buraya gelip e, çamaşırlarınızı veriyorsunuz. Bunu yapmak için de öğrenci kartınıza para yüklüyorsunuz. Ee, parayı şu an beş lira galiba. Kurutma artı yıkama. Ee, kendi deterjanınızı kendiniz veriyorsunuz. Sonra da işte yıkanınca akşama doğru gidip alabiliyorsunuz. Eğer hani kapanış vaktine yetişemezseniz de Kardelen'e gidip e, Kardelen'den anahtarını alıp yani sizinle birlikte gelip akşam da alabiliyorsunuz çamaşırlarınızı. Bu yolun sonunda da arka kapıya ulaşıyorsunuz. Giriş çıkışlarınızı buradan da yapabilirsiniz. Bu yoldan gidince sol tarafa dönünce de burada sahalarımız var. E, buraları istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Sahalar da şurada. Burada basketbol, tenis ve futbol sahası var. Şu mavi binada Kardelen. Yurda ilk geldiğinizde işlerinizi burada halledeceksiniz. Bulmanız biraz zor oluyor bilmiyorken. O yüzden yolunu da göstereceğim şimdi. Şu an ikinci kapıdan, yani arka kapıdan girerseniz bu yoldan gitmeniz gerekiyor oraya gitmeniz için. Bu da Kardelen. İşlerinizi halledeceğiniz bina bu. Bunun bir tarafı kız, bir tarafı erkek. Ee, bu binanın yolu da şöyle. Az önce ortak alanı göstermiştim. Ortak alandan, yani şurası giriş. Girişten böyle gelip bu yoldan geçince Kardelen'e gidiyorsunuz. İşte az önce gösterdiğim Akasya, Defne falan o tarafta. Tıp fakültesinin öğrencileri genel olarak bu Mimoza ile Erguvan'da kalıyor kız öğrenciler. Erguvan'ın önünde otomatlar var. Kız bloklarının da sadece Erguvan'da var bu. Blokların içi de bu şekilde. Burada binanın görevlisinin yeri oluyor. Bu taraflarda koridorlar var. Şurada da izin defteri yeri var. Eğer hani evinize gidecekseniz falan oraya yazmanız gerekiyor.
Burada ilk kata çıkıyoruz. İlk katta çalışma odalarımız var. Burada isteyenler gelip ders çalışabiliyor ama şu an ben içeride ders çalışanlar olduğu için çekemedim. Sonrasında ikinci kata geliyoruz. Burası da bizim oturma odamız.
Burada da televizyon odamız var. Yılın başında burası açık değildi. Koronadan dolayı sanırım. Ama şu an açıldı. Burası da ortak alana bakıyor.
Yani ortak alanın ne kadar yeşillik olduğunu buradan da görebilirsiniz. İşte burada puflar var. Bu tarafta televizyon var. Bu şekilde.
Üçüncü kata çıkıyoruz. Üçüncü katta da ütü odası ve mutfak var. Mutfağı zaten çektim ama ütü odasını çekmemişim. Ütü odasının içinde ütü ve ütü masası var. Yani sizin ayrıca getirmenize gerek yok.
Burada da mutfağımız var. Mutfak bence gayet kullanışlı. Burada tost makinesi var, kettle var, ocak var. Burada mikrodalga var. Burada masalar var. İsterseniz burada, isterseniz odanızda yiyebiliyorsunuz.
Evet, odadan girince ilk bakış böyle gözüküyor. Şurada bir ayna var ama bu her odada yok. Bu aynalar. Yani burada olan mesela bazı odalarda şurada oluyor. Bazı odalarda sadece yan yana iki tane oluyor. Öğrenciler kendi yapıştırmış bunları. O yüzden her yerde yok. Şimdi kapıdan ilerleyince sağ tarafta banyo var. Banyoyu göstereyim. Hmm, bu şekilde. Şu an ben eşyalarımı topladım. O yüzden sadece oda arkadaşımın eşyaları var. Çok gösteremiyorum yani. Duşlar bu şekilde. Bence küçük değil, yeterli. Burada askılar var ama bunları da öğrenciler yapıştırmış. Mesela bizim şurada ve şurada da vardı. Ama koptular. O yüzden gittiler yani. Dışında bu şekilde. Biz yılın başında bunu almıştık. Banyodan çıktığımızda yerleri siliyoruz ve yani sulu kalmıyor. Banyodan çıkınca karşımızda askılık, ayakkabı dolabı ve buzdolabı karşılıyor bizi. Askılık da işte bu şekilde arkadaşımla paylaşıyorduk şu an. Benimkileri aldım ben. Birkaç tane bir şeyim var sadece. Sonra ayakkabı dolabımız da şu şekilde. Dört tane raf var. Bu dört rafın ikisi benim, ikisi onun. O şekilde kullanıyoruz. Kendimize çöp kutusu almıştık ama biz kendimiz poşet yapıp bu şekilde kullanıyoruz. Ama bir çöp kutusu kullananlar da var. Ee, burayı bazıları yıkadığı şeyleri kurutmak için kullanıyor. Ama biz genel olarak odada bir şey yemiyoruz. Yemekhaneden yiyoruz genellikle. Ee, o yüzden burayı böyle biraz ıvır zıvırlar için kullanıyoruz. Burada buzdolabı var. Buzdolabı da şu üst kısmı buzluk. Şöyle. Diğer tarafları da böyle normal buzdolabı işte. Biraz küçük ama yeterli. Dolabı geçtikten sonra da burada benim masam var. Masam gayet büyük bence. Hani ders çalışmak için bayağı yeterli.
Burada dört tane raf var. Ben bu rafları şöyle kullanıyordum. Ee, burada düzleştirici, işte yiyecek içecekler falan filan vardı. Burada kitaplarım, kalemliklerim falan o şekilde. Burada da biraz ıvır zıvır şeyler vardı. Burada çantalarımı koyuyordum çünkü boştu ve koyacak bir şey yoktu başka. Ee, ayrıca şu şişeyi görmüşken şunu da söyleyeyim. Kendiniz sularınızı taşıyorsunuz odaya. Masadan sonra şu altı göstereyim. Burada prizler var ve ethernet kablosu şeyi var. Ee, bilgisayara takabiliyorsunuz. Bizim bilgisayarımız yok, o yüzden kullanmıyoruz. Ee, bilgisayarınız varsa ve bunu kullanabilecekseniz bayağı iyi olur. Çünkü kabloyu bilgisayara bağlayıp bilgisayardan paylaş yapınca çok güzel çekiyor internet. Ama onun dışında biraz az çektiği zamanlar oluyor. İnternet açısından çok iyi değil yani. Sonra yukarıya geçelim. Burada üç tanelik yer var. Bir tanesini ben kullanıyorum. Bir tanesini o kullanıyor. Ortadakini de bölüşüyoruz. O şekilde kullanıyorduk. Sonra yandan geçtikten sonra dönüyoruz ve odanın bu kısmı çıkıyor karşımıza. Şu yatağın altında saklama alanları var. Sonra burada bir tane komodin var. Burası da benim yatağımdı. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bize geldiğimizde yorgan, bu yorgan köyün yorganı. E, o yastık da köyün. Bunları vermişlerdi ve alez de vardı. O yüzden bunları giderken bırakıyorum. Aşağıya doğru inince burada da dolaplarımız var. Öncelikle şunu şu tarafa asalım. Bu merdivenin yeri değişebiliyor. Dolaplar da bu şekilde. Gay- büyüklüğü bence gayet yeterli. Hatta boş alan bile kalıyor. Sadece kışlıklarınızı koyduğunuzda biraz yer kalmıyor. Astığınızda falan çok yer kaplıyor kışlıklar. Şu şekilde tekrar göstereyim. Bunları da ben kendim asmıştım. Buraya kolyelerimi, küpelerimi falan asıyordum. Eğer böyle, yani böyle şeyler istiyorsanız bunlar burada hazır olmuyor. Gidip almanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Burada şöyle iki tane saklama alanı var yatağın altında. Bunlardan birini ben kullanıyorum. Birini oda arkadaşım kullanıyor. Ee, ayrıca size verdikleri şeyler arasında yorgan, yastık dışında burada şu pike, şu da çarşaf sanırım. Bunları kullanmadım. Kendim getirmiştim zaten. O yüzden kullanmama gerek kalmadı. Temizlik de haftada bir gün yapılıyor. Onun dışında yani isterseniz kendiniz yapabilirsiniz tabii ki. O da bu açıdan da bu şekilde gözüküyor. Köyün bahçesi ve köy bu şekildeydi. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Umarım işinize yarar. Çünkü ben gelmeden çok fazla bir video bulamamıştım. Birkaç tane vardı sadece. Onlara bakarak gelmiştim. Şimdi ben de bir video çekmek istedim. Eğer siz gelirseniz önünüzde birkaç seçenek daha bulunsun diye. Bahçe ve oda bu şekildeydi. Ee, çamaşırhaneleri anlattım. Etüt odalarını anlattım. Ee, ortak alanları gösterdim.
Ee, odayı gösterdim. Seneye tekrar döndüğümde bir de odayı yerleştirme videosu çekerim sizin için. Şimdilik bu kadar o zaman. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.